Kul hangi sebeple cenneti hak eder?
Beş şeyle: eğrilik bulunmayan bir doğruluk, gevşeklik bulunmayan bir gayret, gizli, aşikar Allah'ı murakabe etme, yol hazırlığı yapıp ölümü bekleme ve hesaba çekilmeden evvel kendini hesaba çekme halleriyle.
Allah korkusunun alameti nedir?
Bu korkunun kişiyi diğer bütün korkulardan emin kılması.
Dünya nedir?
Seni Allah'tan alıkoyan her şeydir.
O vakit beni alıkoyan kişi kimdir?
Hakka giden yolu öğrenmeyen, Allah'a asi olan kişidir.
Bana nasihatınız nedir?
Nefsine hasım olma hususunda Rabbine yar ol. Yüce Allah'a düşman olma hususunda nefsine yar olma. Müşrik bile olsa hiçbir kimseyi horlama. İşin sonuna bak. Olabilir ki marifeti senden çekip alıp ona verirler.